Oha ya arkadaşlar baksanıza, şehrin ortasında kocaman bir delik var ve içinden ses geliyor. Arkadaşlar bu delik niye oldu ya, şehrin ortasında kocaman bir delik var. Hemen Arda'yı çağırmam lazım, bu deliğin içine bakmak lazım. Garip garip sesler geliyor. Heh, arkadaşlar Arda'nın evine de geldim. Şimdi Arda'yı uyandırıp hemen o deliğe bakmamız lazım Arda'yla. Çok merak ediyorum, çok korkuyorum ya. Deliğin içinde ne var? Ya Arda, gecenin bu saatinde niye uyandırıyorsun beni ya? Ne oldu? Yarın okulum var benim, okula uyanamıyorum sonra. Sonra Balde öğretmen çok kızıyor. Rüzgar, hemen acilen gelmen lazım. Şehrin ortasında kocaman bir delik var. Hemen o deliğin içine girip bakmamız lazım. Garip garip sesler geliyor. Aa Arda, gerçekten mi ya? Hayal mi görüyorsun sen? Gerçekten kocaman bir delik mi var şehrin ortasında? Hemen gidip bakmamız lazım o zaman, gel.
Merhaba çocuklar. Eğer bu videoya like atıp kanala abone olmazsanız şehirdeki tüm çocukları kaçıracağım. Eğer şehirdeki tüm çocukları kaçırmamı istemiyorsanız videoya like atıp abone olun. Yorumlara da abone oldum yazın. Hadi videoya devam edelim. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Oha, gerçekten de kocaman bir delik var. Allah Allah ya, ve garip garip sesler geliyor arkadaşlar ya, çok korkuyorum. Merak etme Rüzgar, ben örümcek Arda'yım. Hiçbir şeyden korkmana hiçbir şey gerek yok, merak etme. Bu deliğe girmemiz lazım Rüzgar. Ne, bu deliğe mi gireceğiz ya Arda? Bu çok tehlikeli ama biz daha çok küçüğüz. Bu deliğe nasıl gireceğiz? İçinden garip garip sesler geliyor. Merak etme Rüzgar, hemen evden halat getirdim ben zaten. Hemen o halatı atalım da ve girelim içine. Ya Arda çok korkunç ya. Gecenin üçü, saat çok geç oldu. Nasıl gireceğiz bu deliğe ya? Çok korkuyorum ben. Ya sen hiç merak etme Rüzgar, ben senin yanındayım. Hadi gel beraber girelim bu deliğin içine. Tamam Arda tamam, ama bu çok tehlikeli ya. Nasıl gireceğiz? Keşke Kerem komisere haber verseydik. Ya oğlum bu kadar korkmasana ya. Bir deliğin içine gireceğiz, çıkacağız. Bir ses geliyor. Ne geliyor? Fare mi neymiş bakacağız ya. Kocaman delik, baksana. Ya Arda, bence Kerem komisere de haber verelim ya. Ben çok korkuyorum. Oğlum bu saatte Kerem komiseri nasıl uyandıracağız ya? Bu deliğe girelim bakalım içinde ne var. Tamam tamam Arda ya, ama ben çok korkuyorum ya. Of, hadi girelim. Hadi hadi beni takip et Rüzgar. Hadi giriyoruz deliğin içine. Ya Arda ben çok korkuyorum ya. Hadi gidelim, çok korkuyorum ben, lütfen. Ya Rüzgar bu kadar girmişiz, merak etme, korkacak hiçbir şey yok. Sen gel benimle, beni takip et.
Ya Arda, garip garip sesler geliyor ya. Ben çok korkuyorum. Hadi dönelim, büyüklerimize haber verelim. Rüzgar, ben de çok korkmaya başladım ya. Bence de gidip bir Kerem komisere haber mi versek? İkimiz daha çok küçüğüz. Biz buraya gidersek vallahi bizi hiç bulamazlar. Bence de ya Arda, hadi gidelim bence. Hadi gel. O zaman hadi gel Kerem komiserin evine gidelim ve Kerem komiseri uyandıralım. Bundan haber verelim. Baksana değişik değişik sesler geliyor. Ses gitgide daha yakınlaştı.
Aa, o gençler, bu saatte ne işiniz var ya? Ben de uyuyordum. Ne oldu bu saatte ya? Niye uyandırdınız beni bu kadar acele?
Kerem komiser, Kerem komiser acilen gelmen lazım. Çok önemli bir şey oldu. Evet evet Kerem komiser, hemen üstünü değiştirip gelmen lazım. Şehrin ortasında kocaman bir delik var. İçinden garip garip sesler geliyor.
Ya gençler bu saatte ya, of, ben de tam uyuyordum ya, sabah işe gideceğim. Ya bu saatte uyandırılır mı insanı? Ne yaptınız oyun oynarken, hayal mi gördünüz ya? Ne şehirde ortada deliğinden bahsediyorsunuz?
Kerem komiser abi, Kerem komiser abi acilen gelmen lazım. Çok önemli. Evet evet Kerem komiser, hemen acilen üstünü değiştir gel. Bize inan, gerçekten o dediklerimiz doğru.
Ya tamam tamam çocuklar, o zaman siz burada bekleyin, hemen ben üstümü değiştirip geliyorum.
Ya bu Kerem komiser de nerede kaldı ya? Bir üstünü değiştirecek. Ya merak etmeyin çocuklar, geldim geldim. Hadi götürün bakalım beni o deliğin oraya. Heh Kerem komiser, o bahsettiğimiz de delik burada işte. Baksana içeriden garip garip sesler geliyor.
Aa çocuklar, gerçekten de doğru söylüyormuşsunuz ya. Şehrin ortasında kocaman bir delik var. Hemen bu deliğin içine girmemiz lazım çocuklar. Hadi gelin benimle.
Ya Kerem komiser, ben çok korkuyorum ya. Lütfen ben gelmesem olur mu?
Ya merak etme evlat, ben varım ya burada, ben varım, ben sizi korurum. Hadi gelin benimle. Aa çocuklar, burası çok karanlıkmış ya ve garip garip sesler geliyor, baksanıza. Oha, gelen sese bak ya. Çocuklar siz burada bekleyin. Ben on dakika sonra gelmezsem herkese haber verirsiniz, tamam mı?
Hayır olmaz Kerem komiser, biz de gelelim ya, biz de gelelim, senin başına bir şey gelmesin. Ya siz hiç merak etmeyin çocuklar, benden haber alamazsanız direkt diğerlerine haber verirsiniz. Hadi ben gidiyorum.
Oha arkadaşlar, şu kocaman bir yaratığa bakın ya. O beni görmüyor ama ben burada saklanıyorum. Şimdi ne yapacağız?
Ya Kerem komiser, bu yaratık ne ya? Kocaman dişleri var, şimdi ne yapacağız?
Arda oğlum, senin ne işin bu var burada? Burası çok tehlikeli. Bak oynadığınız oyunlara benzemez. Burası çok tehlikeli. Hemen gitmen lazım.
Merak etme Kerem komiser abi, ben çok güçlüyüm ya, ben çünkü örümcek Arda'yım. Şşt oğlum sessiz ol ya, sessiz ol, şimdi duyacak bizi. Ya Kerem komiser sen hiç merak etme, ben sessiz konuşmaya çalışıyorum zaten ya, hiç merak etme, o bizi duymaz.
Eyvah ya Arda, bak ses yaptın duydu ya. Hadi Arda kaçalım buradan. Hayır olamaz.
Ya arkadaşlar bir saat oldu, Kerem komiserden de Arda'dan da hiçbir ses seda yok. Bunların başına bir şey gelmiş olmalı. Gidip herkese haber vermem lazım ya. Of ya of. Babacığım babacığım uyan babacığım. Kerem komiserle Arda'ya bir şey oldu babacığım uyan.
Ne oğlum, ne oluyor ya? Saat gecenin beşi olmuş. Sen niye bu saatte uyanıksın? Yarın okulun var senin. Niye uyanıksın sen gecenin beşinde?
Ya babacığım ya boş ver şimdi beni. Şehrin ortasında kocaman bir delik oluştu. Kerem komiserle Arda ve onun içine girdiler ve bir saattirler yoklar.
Ne? Şehrin ortasında kocaman bir delik mi oluştu? Ee sonra ne oldu?
Ya baba Arda ile Kerem komiser onun içine girdiler ve bir saattir haber alamıyorum onlardan. Galiba canavar sesi geliyordu, onu bir canavar yuttu ikisini de.
Ne? Canavar mı? Ulan ya, ulan ya, niye kendi başınıza bir iş yapıyorsunuz ya? Çok tehlikeli.
Evet baba ya, Arda'yı hemen oradan kurtarmamız lazım. O benim canım arkadaşım. Kerem komiseri de kurtarmamız lazım baba ya, lütfen ya.
Tamam oğlum tamam, merak etme.
<laughs>
Fakir abini de çağıralım. O zaman o delikten hep beraber girelim ve kurtaralım Kerem komiserle Arda'yı.
Tamam babacığım tamam, hemen ben Fakir abi haber vereyim o zaman.
Aa Rüzgar, senin bu saatte ne işin var ya? Arda da evde yok. Ne oldu? Nerede Arda?
Ya Fakir abi acilen gelmen lazım. Arda ile Kerem komiser şehrin ortasındaki çukura girdiler.
Ne? Şehrin ortasında çukur mu oldu? Arda ile Kerem komiser içine mi girdi? Ne diyorsun sen ya? Saat sabahın beşi ya. Git uyu Allah sen ya. Rüya mı görüyorsun? Ya Fakir abi gerçekten ya, doğru söylüyorum. Babama da haber verdim. Hep beraber gidip kurtarmamız lazım onları. Tamam evladım tamam. O zaman hadi gidelim ya. Arda oğlum niye böyle bir şeye karıştın ya? Of. Oha, gerçekten de şehrin ortasında kocaman bir delik var. Zengin abi görüyor musun? Evet fakir, görüyorum ya, görüyorum. İçeriden de garip garip sesler geliyor. Kerem komiserle Arda gerçekten bunun içinde mi ya? Çok korkunç. Arda oğlum neredesin ya? Neredesin? Niye girdin bu deliğin içine ya? Of ya of. Ya Kerem komiser de tek başına Arda'yla nasıl girdi bu deliğe ya Rüzgar? Niye buna izin verdin? Ya biz şimdi onları nasıl kurtaracağız ya? Of, nasıl kurtaracağız? Oğlum neredesin ya? Neredesin?
Arkadaşlar lütfen Arda ile Kerem komisere ne oldu lütfen yorumlara yazın. Videomuzun sonuna geldik. Hadi diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Çok korkuyorum ben ya. <laughs>